Almanya'da sahte TÜV raporu hazırlayan ve kırk iki bin euro rüşvet alan gurbetçi tutuklu yargılanıyor. Hannover'de bir TÜV müfettişinin şok edici yolsuzluk skandalı ortaya çıktı. İddiaya göre müfettiş kırk beş yaşındaki Turgay Y araçların teknik muayenelerini geçmeleri için sahte raporlar düzenlemiş ve hizmet karşılığında toplamda kırk iki bin euro rüşvet almış. Hannover Cumhuriyet Savcılığı Turgay Y'yi yüz yirmi sekiz ayrı suçlamadan dolayı yargılamakta. Turgay Y iki bin on beş yılından itibaren devlet tarafından tanınan Teknik Gözetim Derneği TÜV adına bağımsız bir uzman olarak çalışıyordu. Ancak Kasım iki bin yirmi ikiden itibaren yüz doksan araç, motosiklet ve kamyonun TÜV raporlarını sahte olarak düzenlediği iddia ediliyor. Her bir araç için ortalama iki yüz elli euro rüşvet alan mühendis bu yöntemle toplamda kırk iki bin euro kazanç sağlamış. Yolsuzluk skandalı bir tesadüf sonucu ortaya çıktı. Para aklama soruşturması sırasında polis bir müfettişin TÜV sorunları için kolayca yardımcı olabileceği yönündeki konuşmalara rastladı. Bu durum soruşturmacıların ilgisini çekti ve Turgay Y ile bağlantılı kişilerin takibi başlatıldı. Polis Şubat ayında yeterli delil topladı ve yolsuzluk ağına yönelik operasyon düzenledi. Turgay Y şu anda kaçma riski nedeniyle tutuklu bulunuyor. Avukatı Pascal Ackermann müvekkilinin suçlamalarla ilgili herhangi bir açıklama yapmadığını belirtti. Turgay Y'nin yolsuzluk faaliyetlerine yalnızca kendisinin değil, aynı zamanda Hannover bölgesindeki bazı oto sanayi sahiplerinin de karıştığı belirtiliyor. Bu kişilerle ilgili ayrı soruşturmalar yürütülüyor. İlgili otosanayicilerin müfettişle işbirliği yaparak sahte raporlar düzenledikleri iddia ediliyor.